Çok sevgili YouTube biraderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Şu an karşınızda başka bir FMV türünde kendi kaderini seç diyebiliriz kısacası. Bir oyunla karşınızdayım. Yine Wales Interactive'in yapmış olduğu Shapeshifting Detective. Bu oyunda arkadaşlar bir dedektif olacağız. Doğaüstü suçlar, gizemler, cinayetler, her şey var. Tarot kartları kullanan insanlar var. Böyle herkes 56 kardeşim, herkes bir yerden çalıyor, böyle ortalık sıkıntılı. Yani 9 farklı karakter şekline girebiliyoruz. İstediğimizi yapabiliyoruz, edebiliyoruz. Bakalım ne olacak? Cinayet varmış, bir cinayet. Onu çözeceğiz, çözebilirsek. Bilmiyorum çözüp çözemeyeceğim. Bu arada şekil değiştirdiğimde yakalanmamam falan gerekiyormuş. Çok vakit kaybetmeden oyuna geçeceğim. Yeni bir oyuna başlamak istiyorsan evet başlamak istiyorum. Çünkü o bir denemeydi ve kameramı isteyerek sol tarafa aldım çünkü cevaplar sağda çıkıyor arkadaşlar ve kameram engelliyordu. Bu kahve mi? Fincandaki bir kahveye benziyor. Ama herhalde kan. Bak, köpüklü Türk kahvesi.
You're listening to Radio August. Dark Nights with Poe and Monroe.
Bir radyoyu dinliyoruz.
It's 5 o'clock and I'm Alice Monroe with your August update.
Saat 5'miş.
August police are appealing for information following the murder of 21-year-old Dorota Shaw. Miss Shaw's body was discovered last night.
21 yaşında birinin cinayeti dün gece bulunmuş.
Chief Dupont is calling the crime a violent and despicable act. Anyone with information about the murder is urged to get in touch via the department's confidential tip hotline.
Cinayetle ilgisi bir bilgisi olan gitsin ve
It's horrible, Poe.
Indeed it is.
şeyle konuşsun diyor. Yalnız giriş güzelmiş ha. Sevdim ben bunu. Tatlı. Wow.
You need to learn when to keep your mouth shut.
<clears throat> Peki. Kimsin sen diyelim ya.
Exactly. Rewind.
Ne? Niye başa sardık? Oğlum aynı yeri niye izletiyorsun bize? Şaka gibi. O zaman oraya cevap vermemem gerekiyormuş.
You're listening to Radio August.
Tamam, radyoyu daha iyi dinlemiş oluruz.
Dark Nights with Poe and Monroe.
Evet. Karanlık bir gece.
It's 5 o'clock and I'm Alice Monroe with your August update.
With my bro dedi.
August police are appealing for information following the murder of 21-year-old Dorota Shaw.
August polisi diyor. Bize bir bilgi verdi.
Miss Shaw's body was discovered last night.
21 yaşındaki bir isim söyledi. Onun cinayeti
Chief Dupont is calling the crime a violent and despicable act. Anyone with information about the murder is urged to get in touch via the department's confidential tip hotline.
vahşet dolu bir cinayetmiş falan dedi.
It's horrible, Poe.
Indeed it is.
Ve dedektifler falan diyor.
Tamam abi, gene aynı soru gelmez herhalde. Gerildim, yemin ederim gerildim. Yapmayın şu hareketi.
You need to learn when to keep your mouth shut.
Tamam öğreniriz. Ne zaman tutacağımızı kapalı falan. Evet, bu sefer kimsin sen demiyorum ve direkt cevabı geçiyorum. Geçemedim. Geçti.
You know why you're here, don't you?
Neden burada olduğunu biliyorsun değil mi? Abi evet diyeceğim ya. Başa sarar falan.
Then humor me.
O zaman seni eğlendireyim.
The dead girl. And this.
Twerk yapayım.
What exactly were you thinking?
Ne düşünüyordun?
You have one job. Don't get caught. Do you think you can do that this time?
Becerebilirim abi. Evet, kesinlikle yapabilirim.
It's a rhetorical question.
De ben konuyu anlamadım.
You're going to a town called August.
Neden? Tamam, August cinayetin olduğu kasabaydı.
Find Chief DuPont.
Evet, oraya gideceğiz.
He's gonna think you're someone else.
Şerifi bulacakmışız.
This person. This is who you are now.
Ben.
Understood?
Oymuşum arkadaşlar. Evet abi, çok gerilim veriyorsun, ben evet demekten başka bir şey diyemiyorum ki, korkuyorum.
Splendid.
Şimdi çöp kutusuna bassam gideceksin, başa saracaksın.
If someone so much as sniffs that you're different,
İzlettireceğim bana orayı bir daha.
you'll be deprecated.
İşim bitermiş peki.
Deprecated. We expect you to use your ability. Just don't get caught. And never, ever change into a child.
Tamam. Sakın bir çocuğa dönüşme diyor.
In brighter news, August resident Mia French is celebrating the return of her missing pooch, Barley.
Ama abi çocuktan al haberi. Yok mu?
The 8-month-old Basset Hound puppy was found outside Daryl's Chicken and Ribs.
And that's 5 o'clock with Poe and Monroe.
I'm Violet. Welcome to the guest house.
Pansiyona hoş geldiniz.
There are some rules. In particular, no shoes in the guest house. The carpet's priceless. Now, how long are you staying for?
İran halısı? Ne kadar gerekirse.
Yes, the chief said it may be a while. I can see you don't mind getting your hands dirty, though. There's not been many visitors of late.
Yani biraz evet.
Perhaps the murder will bring some tourists in.
Cinayet, birkaç turist gelebilir. Bu arada arkadaşlar, ziyaretçiler demeden önce şu kameramın arkasında gördüğünüz şuradaki kısım benim kime dönüştüğümü gösteriyor. Hatta nasıl gösterebilirim? Şöyle, şu an Sam olarak buradayım. Onu engellememek için kendimi bir yere alsam nasıl olur? Şöyle yapsam. Biraz havada uçuyormuşum gibi olacak ama bence böylesi çok daha iyi olur arkadaşlar. Hem en azından hiçbir şeyi engellememiş olurum. Ziyaretçileri soralım.
It's just you and some tarot readers At the moment.
Birkaç tarot falcısı var.
Deathly quiet.
Ölüm sessizliği. Cinayet?
Yes, the murder. You haven't spoken to the chief yet, have you?
Yok, yerleşmeye geldim işte abla önce.
Chief Dupont. He's the one who booked the room for you. You look lost. You should probably go and speak to the chief. Your room is just down the hall, last on the left. It has its own back door.
Peki.
The chief said that's the way you'd like it.
Kaçabilmem için mi?
Just finishing.
Sadece odamı arıyorum lan.
Yeah, it's a big place. Hi, I'm Bronwyn.
Brownie. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Sam.
Pleased to meet you, Sam. If you'd like a reading.
Abi ben bunlara çok inanmıyorum ama bir bakalım ya, bir baktıralım.
So, what's your question, Sam?
Kazanacak mıyım, suçlu musun? Kazanacak mıyım diyeyim ya. Suçlu musun diye bir anda yüklenmeyelim birine.
The Fool.
Mecnun. Leyla?
I'm going to see a lot more of you, aren't I, Sam?
Emin olabilirsin beni çok fazla göreceğine.
Enjoy the journey. But remember, not everything is winnable. I'm in room 1 and that's down the hall. Rain's in 2, Lexi's in 3. And which room are you in, Sam?
Onlar kim? Oğlum kaçta gerçi.
Good. We're neighbours. Just knock if you need me.
What do you think this perhaps could represent?
Eğer ihtiyacın olursa sadece kapımı çal dedi. Peki. Çalarım.
Well, Monroe, I think with the photo.
Odama gideyim. Odamda ne var bakayım. Ya da herhangi bir şey var mı? Tamam. Odayı tavaf ettiğimize göre mouse'da bir şey çıktı. Bir şeyi kaydetti herhalde, otomatik kayıt falan mı? Abi tamam, başım döndü, yeter. Ayrıl. Dönüşüm kilitliymiş.
Right?
Şu an herhalde birine dönüşemiyoruz arkadaşlar.
That the situation is related to
Radyoyu ayarlamaya gerek yok. Taksi çağıralım.
painful emotions from the past.
Amir'le görüşelim, evet.
Good, you got my message.
Aa, Johnny Sins.
Chief Inspector DuPont. I wasn't sure you'd come, but I suppose you're between jobs?
Güzel mesela. Ben Amir Johnny Sins.
Well, we both know that's not true.
Ben Sam.
But I like it. Sam.
Bunun doğru olmadığını biliyoruz diyor.
That's your cover now. So, the job. Dorota Shaw. 21, accomplished cellist, redhead.
Uf. Dorota Shaw 20 yaşında. Kızıl saçlı.
Strangled. I know who did it, but I need proof.
Boğulmuş.
It's the tarot readers.
Katil tarot falcıları. Neden?
Because they predicted it. The older one, Bronwyn, she came into my office last night talking all crazy and saying Dorota was in trouble.
Çünkü bunu öngördüler. Büyük olan Brownie geçen... Wow.
I did my best not to lock her up.
Deli mi? Kafayı sıyırmış mı abi?
It all sounded crazy to me. Tarot, the spirit world, cards that move, trans-dimensional thingamajigs. To be honest, I thought she'd been smoking something, and that's why I didn't take it seriously.
Yalnız gerçekten Johnny Sins'e benziyor abi ha. Abi dedi ki hapı atıp atıp geliyorlar. O yüzden böyle. Niye hapiste değiller peki?
Because things. I don't have enough on her. That's where you come in. The free guest house stay isn't free. I need you to work the case and report back to me. Find out things from the inside. Can you do it?
Deneyeceğim. Kesinlikle deneyeceğim.
Okay. I'll be telling everyone that you've been hired by the Shores because obviously local law enforcement is either too incompetent or too overworked to solve anything. That gives you a license to talk to people, but only notionally. Don't actually touch people or annoy them.
Teoride. İnsanlara dokunamıyoruz. Ya da rahatsız etmiyoruz.
You don't have any real authority, understand? But you help me out, I'll help you.
Peki. Rozetim ve silahım nerede? Ah, oğlum az önce söyledi sana. Gerçek şey değil. Teoride sadece. Teoride. Öyle bir şey yok. Çıkar onu aklından. Yardım etmek derken.
Do I have to spell it out?
İlla heceleyerek mi söylemeliyim?
I'll make your problem go away, or at least sink it to the bottom of a pile of paperwork.
Wow. Ay bunlar bizi tehdit ederek iş yaptırıyor.
Your old town?
Senin eski şehrin sorun ne?
Problem? Come and find me when you're settled. This is Second Chance Sunday for you, Sam. Don't blow it.
Mahvetme dedi. Biz birkaç soru soralım ya. Dorota'dan bahset bana.
What do you want to know? She was a cellist, selected for a scholarship at Juilliard.
Cello sanatçısıymış arkadaşlar. Bayağı başarılı.
It was in the local paper. I'm more of a Bon Jovi fan myself.
Life is life. Ne zaman öldürüldü onu söyle bana.
Don't read the paper, do you? Yesterday, Monday the 9th, at approximately 9 p.m., according to the coroner. We got a call from the mother just after 10 p.m.
Dün gece için bir mazeretin varmış. Seni de sorgulayacağım valla. Dün gece için gözü...
Do I have an alibi for last night? Do I?
Evet.
Okay.
Sana da güvenmiyorum.
I was here, and there are video monitors that will prove it. Thanks for ruling me out, genius.
Ulan yanıltma olabilir mi acaba bu ya? Nerede öldürülmüş onu soralım.
In her bedroom.
Yatak odasında.
She was naked.
Çıplak.
Strangled.
Boğulmuş.
No signs of sexual activity of any kind. It was a weird scene to look at.
Garip bir manzara.
There was one thing, but it's strictly between you and me.
Anladım.
Dorota had a gold coin in her mouth.
Ney?
I'm being serious now, Sam.
Altın bir sikke vardı.
Not a word of this. It's the one thing only the killer would know.
O zaman sikke sikke öğreneceğiz arkadaşlar. Sikke sikke. Ne biliyoruz? Violet hakkında bana ne anlatabilirsin?
Born here, runs the local guest house. Lovely lady.
Pansiyonun sahibi. Ha bu ilk konuştuğumuz kadın.
Where are you going with this, Sam?
Nereye varmak istiyorsun?
What's she told you?
Nothing.
She told you she's taking pills, didn't she?
Hap kullandığını söyledi mi?
Let me handle Violet. She didn't kill anyone.
Ne biliyoruz da diyelim.
Not much.
Her şeyi soralım ya.
Perhaps you should do some investigating?
Biraz soruşturma yapmam lazım. Not maçı tamam.
Clark.
Sor, amirle görüştük. Pansiyona geri gidelim o zaman.
After Mother died, Penn started putting on weight.
Şimdi ben bunlarla tek tek konuşacağım mı?
The pasty roll of fat that bulged over the waist.
Violet'ten başlayayım ya. Rexy ile şeyi daha görmedik.
I assume you've been to see Chief DuPont already.
Evet görüştüm. Dorotha'yı tanır mıydın?
Not really.
Soralım.
I'm sure she was a precious lamb, though.
Değerli bir kuzu. Değerli bir kuzu muydu? Ne alaka lan kuzu?
Yes, a lamb. Young.
Genç, masum.
Innocent. Lambs get slaughtered, though, don't they?
Kuzular kesilir ama değil mi? Wow. Abla sen ne konuştuğunun farkında değilsin.
Nice, yes, that's a good description.
Kesinlikle ne konuştuğunun farkında değil.
Actually, I thought she was a bit slutty, to be honest.
Biraz kaşarcaydı. Dorota kaşar mıydı? Böyle şey mi olur oğlum? Tamam soralım.
Sorry.
Dorota kaşar mıydı?
I'm gossiping. I don't want to talk ill of the dead.
Ölüler hakkında kötü...
Ask her boyfriend.
Erkek arkadaşı mı var onun bir de? Ulan kaşar dedin ölünün arkasında.
Oscar lives at the vicarage next to the church.
Şimdi diyorsun ki ben dedikodu yapmam, ölünün arkasından konuşmam.
Don't tell him I sent you, though. I'm sure he's sick of seeing people already.
Peki. Diğer konuklarda soralım.
They're tarot readers.
Tarot falcıları.
I'm thinking of asking them to leave, actually.
Üçü de tarot falcısı mı lan? Niye gitmelerini istiyorsun soralım.
Because they may have killed someone.
Ha, birini öldürmüş olabilirler diyor.
It's not great for my reputation, is it?
İtibarımız zedeleyebilir.
Stay at Violet's, the home of killers and hobos.
Wow. Serseriler mi katiller mi? Serseriler mi katiller mi? Katiller mi serseriler mi? Katiller.
It's not the first time I've harboured killers, Sam.
Wow ve sonda olmayacak.
I'm sure it won't be the last.
Peki. Dün gece ne yapıyordun?
It's the strangest thing.
Dur ya ben bayağı dedektif rolüne gireceğim.
I honestly don't But I imagine I was here or getting groceries somewhere.
Alışveriş yapıyorum. Oğlum bu işaretler acaba bir şey ifade ediyor mu? Yalan söylemek gibi falan. Yani tamam ara sahneleri gösteriyorsun ama
I've driven by it. Never actually been in it.
beni teşvik eden şey buydu ama hiç dahil olmadım. Amir evet bunu da soralım. Ne için ilaç kullanıyorsun?
I take clozapine. I think they're for anxiety.
Klozapin anksiyete için.
I'm a very anxious person.
Kesinlikle şizofreni için.
I don't know, Dr. Sam, you tell me.
Bu şizofren mi yani? Bununla işimiz bitti arkadaşlar. Ayrılalım o zaman.
The sight of the bird's claws, her mother's claws.
Ama bu şizofrenmiş onu anladık. Wild ettik. Brownie'ye edelim bakalım.
Sam, is it?
Brownie ne diyecek? Sam'di değil mi?
I'm sensing you're not here for a reading.
Yatak odası... Hayır fal baktırmak için burada değilim. Cinayet konusunda bazı sorularım var. Cinayeti nasıl tahmin ettin? Dün gece 9'da neredeydin? Cinayet konusunda bazı sorularım var.
Chief DuPont thinks I did it. I'm hoping you'll convince him otherwise.
Belki de sen yapmışsındır.
Onu neden ikna edeyim?
All I'm asking is that you dig a little deeper than the chief. I had nothing to do with Dorota's death.
Bunu göreceğiz. Cinayeti tahmin ettim.
We saw danger in the cards and we tried to stop it.
Evet, bunlar bu arada cinayeti tahmin etmiş arkadaşlar.
Trust me, Sam, we're on the same team.
Aynı takımdayız diyor. Cinayeti nasıl tahmin ettim, bana onu söyle.
We saw it in the cards, not images, feelings, impressions.
Kartlar bize gösterdi. Wow.
Tarot can be very powerful.
At yalanı. <clears throat> Neyse. Katilin kim olduğunu soramaz mısınız?
Not these cards.
Evet lan, hadi bunu da sor.
They only tell us what they want us to know.
Dün gece 9'da neredeydin, anlat.
In my room, reading, I found a trashy romance novel under the bed.
Odamda kitap okuyordum.
I'm assuming it's Violet's.
Sanırım Violet ayılıp bayılan kızlarla bir domuzluk vampir zorla dolu.
It's all swooning heroines and brooding vampire Casanovas. Thank God Lexi saved me.
O zaman Lexi ile birlikteydi. Seni kurtardı mı?
She came to my room to chat for a little while. That was around 9, I think. You can ask her.
Saat 9'da Lexi ile birlikte olduğunu söyledi.
I said the book was trashy. Look at this place. If her guest house is anything to go by, Violet's the opposite of trashy.
Abi o zaman saat 9'da cinayet, bak cinayet
Yes.
And there's a handle, and then it kind of looks like a bell shape,
9'unda ayın 9'u saat 9'da pazartesi günü işlenmiş.
Mm-hmm, yeah.
Brownie Lexi ile birlikte olduğunu
like a wooden bell with a
Mm.
söyledi.
large handle.
Yeah, it kind of looks like a non-functional wooden bell.
You must be a new guest.
Rain'i ziyaret edelim. Bu kim? Yeni misafir olmalısın.
Or you're burglaring us.
Belki de bizi soyacaksındır. <laughs> Çok komik.
I'm Rain, by the way.
O eli indir. Neyse, elin havada kalmasın. Ben Sam kardeşim. Memnun oldum.
Pleased to meet you, Sam. Enjoy your stay. The hot water goes off at 9, by the way, so it's cold showers from there on in.
Ama senin tipini çok beğenmedim. Sıcak su saat 9'da kesiliyormuş.
It really bugs me.
Dorota hakkında ne biliyorsun? Anlat.
I didn't know her. I know she was called Dorota Shaw. She was young, had red hair, a talented musician.
Kızıl saçlıydı, yetenekli müzisyendi. Sıradaki kurban kim diyelim be?
Next victim? Whoa! <laughs> Hold on a sec, we don't even know if there's going to be a next victim or not. We'll do another group reading soon, and then we'll have a better idea.
Wow. Sen nasıl tahmin ettiniz lan?
We did a reading.
Nasıl tahmin ettiniz? Bana onu anlatın ya.
A group reading, actually, with a special tarot deck.
Grup falı. Threesome falan mı? Özel bir tarot destesiyle. Grup falı ne demek? Threesome ne demek? Onu anlat bana.
The three of us get together and read the same cards. Bronwyn says it makes the whole thing stronger or more powerful or something.
Daha güçlü oluyormuş toplu yapınca.
But I'm pretty sure I'd get the same answers just on my own.
Wow. Top o farklı bir şeydir arkadaşlar. Brownie'nin bahsettiği 3 kişi yapınca daha farklı bir şeydir. Bana özel tarot destesinden bahset.
Mercury, it's not exactly from here.
Mercury mi?
With a normal tarot deck, you'd have the question, so you'd be the querent.
Nereden? Cevabını o verir.
With Mercury, it gives you the question and the answer.
Soruyu da o sorar, cevabı da o verir.
The cards themselves kind of change. It's a special deck.
Özel bir deste.
Hem soruyu soruyor deste, hem cevabı söylüyor.
I don't have it at the moment. Bronwyn has it.
Brown. Bronwyn'deymiş. Bronwyn'deymiş. Dün gece ne yapıyordun lan, sen onu söyle.
I was in my room. Praying, actually.
Dua ediyordum.
I don't believe in God, but I was still praying. It didn't work.
Mantıklı, çok mantıklı. İnanmayarak ateist olarak şey yapıyor. İşe yaramadığı dediğim neyi işe yaramamış?
My prayer that the girl would be safe.
Ha, kız güvende olsun diye dua ettiğini söylüyor.
Handheld mirror.
You're right.
Bana hiç inandırıcı gelmedi.
Well done.
Lexi'yi de ziyaret edelim.
Hi. Sam, is it? Come on in. Make yourself at home.
Evet benim.
Mi casa es su casa.
Mikasa Eskusasa.
Come on.
Ne demek bilmiyorum ama salladım. Ben de söyledim yani. Evet, Brownie'yi ne kadar iyi tanıyorsun? Niye Augusta geldin? Dün gece ne yapıyordun? Dorota'yı tanıyor musun?
I don't know anyone in this town, except for Bronwyn and Rain, obviously, and Violet, and the chief, and now you.
Başlayalım. Brownie Rain
Sorry, I'm a bit nervous.
biraz gergin misin? Yerinde duramıyorsun lan. Öleceğini nasıl bildiniz?
<laughs> Good old-fashioned fortune telling. Well, kind of. We drew a card each and smushed them all together. Do you know what the most dangerous tarot card is?
Hayır bilmiyorum. Ölüm mü? Şeytan mı? Mutlu sincap mı? Mutlu sincap lan.
You've done your research. The happy squirrel was vague and mysterious, but not evil.
Araştırmanı yapmışsın. Mutlu sincap belirsiz ve gizemliydi. Ama kötü değil. Ha. En tehlikeli tarot kartı ne?
The Five of Swords.
Kılıç beşlisi.
I think so anyway. There's nothing more dangerous than someone taking whatever they want, no matter the cost.
Abi bu tarot olayı ne böyle ya? Dorota için kılıç beşlisi çektiniz diyor.
Yeah, I did. Rain got the Knight of Wands, that's Dorota, and Bronwyn got the Ten of Swords, which is, well, you know. <laughs> Swords in general are bad.
İ. Abi bu ne? Oğlum biri kılıç beşlisi çekmiş, biri kılıç onlusu çekmiş. Etti 15. Diğeri de ne çekmişti? Bir kişi mi çekmişti? Kılıç bir şeyi çekmişti galiba. Etti 16. 16 kişi. Brownie'yi ne kadar iyi tanıyorsun?
She's like my big sister, so pretty well.
Benim ablam gibi çok iyi. Sence Dorota'yı o mu öldürdü?
No.
Doğruyu söyle lan. Niye Augusta geldin?
The cards told us to. Well, the cards and Rain. Tarot gives us a rough direction and he narrows it down with some astrological jiggery pokery.
Kartlar ve Rain.
He's basically a walking esoteric library. And if that sounds dull, let me reassure you, it is.
Anladım abi. Kartlar sizin derse onu mu yapıyorsunuz?
No. Well, yeah. Well, no.
Siz kafayı yemişsiniz.
We have a job to do.
Şuradan atlayın dese yapacak mısınız? Bir iş mi? Burada bir işimiz var demiş.
I didn't say job.
İş demedim. Job.
I said job.
Blow job değil. Bir ne?
Okay. We make a cheese obelisk, a chob, and depending on the shape of that chob, we get different answers to questions.
Peynir obeliski yaptık. Bir çop. Bu çopun şekline bağlı olarak sorularla farklı yanıtlar alıyoruz. Abi çop ne? Yalan söylediğini biliyorum diyeceğim ya.
No, you don't.
Oha lan, kaç saattir gergin olan kız bir anda no you don't dedi lan. Dün gece ne yapıyordun sen anlat.
I was in my room all night with Bronwyn. We were painting our nails.
Yalan bir arkadaşlar. Çünkü Brownie şeyle birlikte olduğunu söylemişti. Violet'la. Yani pansiyonun sahibiyle birlikte olduğunu söylemişti. Bu da birlikte olduğunu söyledi. Hatta tırnaklarını boyadığını söyledi. Tırnaklarına bakalım.
No, I mean, yeah. I've already cleaned it off.
Ben çoktan temizledim. Ay bu ikisi de yalan söylüyor. Diğeri de dua ediyor muydu tartışılır ama.
Tell the listeners a bit more about what the object is that I brought in today.
So it's quite small.
Şu an konuşmadığımız birisi yok.
Fits in the palm of your hand.
O zaman arkadaşlar bu bölümü burada bırakmak istiyorum.
And
Odama gideyim hatta. Odamda radyo sesi olmasın, orada bırakayım.
Find somewhere safe to transition. You're not a superhero.
Süper kahraman değilsin. Wow. Ha, burada insanların kılığına girip diğerlerini ziyaret edebiliyoruz. O zaman arkadaşlar birinci bölümü burada bitiriyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İkinci bölüm bayağı sağlam gelecek belli. Çok merak uyandırarak bırakacağım. Hala daha oynamayıp izlemeyen varsa o insan, o kişiler için daha doğrusu. Çünkü daha önceden çıkmış bir oyun ve çok kez oynanılmış. O yüzden izleyenler illaki çıkacaktır. Bir de benden izlemek isteyen kişiler olabilir ya da hiç izlememiş olanlar vardır. Onlar için çekiyorum bu arada. Bir de kendim için çekiyorum çünkü geriye dönük de olsa bu oyunlara yetişmem lazım. O yüzden beni buraya kadar izlediyseniz, hala daha kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana bu sayede ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın.